Düşük faizli ihtiyaç kredisi son dakika duyuruldu. İş Bankası, Akbank, Garanti ve daha birçok banka on iki ila yirmi dört otuz altı ay vadeli ihtiyaç kredisi veriyor. En düşük faiz oranı ile kredi veren bankalar bayram öncesinde vatandaşlar tarafından yoğun bir şekilde araştırılıyor. Milyonlarca kişi bayram öncesi nakit ihtiyaçlarını karşılamak için acil kredi ve hızlı kredi kullanmak istiyor. Ayrıca ihtiyaç kredisi konusunda düşük faizli cazip kredi fırsatları merak ediliyor. Birçok bankada bayram öncesi düşük faizli ihtiyaç kredisi fırsatları başladı. İş Bankası, Akbank, Garanti, Q N B, Enpara ve daha birçok bankanın on iki, yirmi dört ve otuz altı ay vadeli ihtiyaç kredisi kampanyaları haberimizde. Düşük faizli ihtiyaç kredisi kullanmak isteyenler Mart iki bin yirmi dört kredi kampanyalarını yakından takip ediyor. Artık ay sonuna ve bayrama sayılı günler kala birçok bankada düşük faizli kredi fırsatları başladı. En uygun faiz oranı ile bayram kredisi almak isteyenlere başta Akbank, İş Bankası, Garanti Bankası, Denizbank, Enpara gibi bankalara olmak üzere birçok bankada uygun faiz oranı ile kredi desteği var. Düşük faizli kredi fırsatları otuz bir Mart'a kadar geçerli. O sebeple acele edenler kazanıyor. Peki hangi banka en uygun faiz oranı ile ihtiyaç kredisi veriyor? İşte bankaların on iki ila yirmi dört otuz altı ay vadeli ihtiyaç kredisi kampanyaları. Bankaların on iki ay vadeli elli bin T L ihtiyaç kredisi kampanyaları iki bin yirmi dört. Mart iki bin yirmi dört bankaların ihtiyaç kredisi kampanyaları belli oldu. elli bin T L on iki ay vadeli düşük faizli ihtiyaç kredisi fırsatları bankadan bankaya şöyle değişiyor.